Lastikli çarşaf kö- köşe temizliği. Köşeleri birbirine kavuşturdum. Hem dikiyorum hem de çekim yapıyorum tek elle. Önce temizliğini yapayım dedim. Sonra düz dikişini geçeceğim. Tamam. Şimdi hepsini birbirine ekleye ekleye yapmıştım. Şimdi düz dikişlerini geçelim. Hem dikiş hem biraz zor oluyor ama. Bu bildiğimiz lastik çarşafın köşesi. Köşeleri birbirine birleştirdim. Kesmiştik ya geçen gün. Şimdi temizliğini yaptım. Şimdi düz dikişini geçiyorum. Şimdi bu dört köşe arka arkaya arka arkaya eklenecek. Bir dakika. Bu arada kumaşımız böyle bir şey, renforce kumaş. Yarısını takım olacak bu. Şimdi diğeri eklendi. Tren vagonları gibi sıralandılar. İpi koparmamak için sıraladım. Bir dakika.